Neydi o giriş versiyonun tın tın 15 saniyede anca ulaşabiliyor. 2-3 ay önce 200.000 TL aldığımız araç bugün 350.000 TL olmuş. Buna sevinen yoktur. Ben şahsen bu duruma çok üzülüyorum. Bir de bu döviz kuru düşseydi de fiyatı alınabilecek seviyede olsaydı ne olurdu yani? Eylül ayında satışa çıkan bir araç 532 tanesi sarı sayfada satılıyor şu anda. Hani bayilerde hiç araç yoktu, sıfırdı, ne zaman geleceğini de bilmiyoruz diyordunuz. Yalancısınız, hainsiniz. Madem yoktu Eylül, Ekim, Kasım aylarında 40 bin, 50 bin, 60 bin araç nasıl satıldı? Madem yoktu bu sarı sitedeki 532 ilan sahipleri gidip araçları yurt dışından mı alıp getirdiler? Herkese selamun aleyküm. B segment araçlar arasında en çok tercih edilen ve de en çok sevilen araç olan Polo'nun güncel fiyatlarına, Ocak ayındaki fiyatının ne kadar olduğuna, hatta sarı sayfadaki fiyatlarına hep birlikte bakacağız. Ama öncesinde bir konuşalım. Ya vallahi ben bu fiyatlara alışamadım. Alışmak da istemiyorum. Bu nedir ya? Bir malın 1-2 ay önceki fiyatıyla arasında 150 bin, 200 bin TL olur mu? Ya soruyorum, ben bir vatandaş olarak, özgür bir insan olarak soruyorum. Hangi günahı işledik de yıllarca birikim yaptığın para bir gecede uçabiliyor. Yarı yarıya da düşebiliyor. Geçen attığım videoda 3. sınıf vatandaş olduk demiştim. Bir arkadaş 3. sınıf sensin demiş. Sonra yorumu da silmiş. Siz bakınca gözükmüyor ama benden gözüküyor. Sadece sildiği için yorumuna cevap veremiyorum. Cevaben buradan sesleniyorum. Ey arkadaşım, dostum, kardeşim. Hepimiz 3. sınıf vatandaş olduk. Senin isteklerinin, ihtiyaçlarının önemi yok. Sen ÖTV düzenlemesi istersin. Olmaz. Ama araç satılmadığında Türkiye'de otomobil markalarının temsilciliklerini yapan baronlar isterse olur. Sen pazarda ucuz yeri ararsın, uygun fiyatlı yemeye, giyinmeye çalışırsın. Yakıtın birim fiyat olarak en pahalı ülkelerden birisin. Araba en pahalıya alan ülke vatandaşısın. Ve sen, ben, hepimiz 3. sınıf vatandaşı olduk. Maalesef ki durum böyle. Bu anlattıklarım işin siyaset kısmı değil. Hepimiz ev geçindiriyoruz. Hayati ihtiyaçlarımızı karşılamak için aldıklarımızın nasıl arttığını hepimiz görüyoruz ve içimizin yanan kısmının dışa vurumudur. A partili ol, B partili ol. Bu fiyatlara sevinen var mı? Yok. 2-3 ay önce 200.000 TL aldığımız araç bugün 350.000 TL olmuş. Buna sevinen yoktur. Ben şahsen bu duruma çok üzülüyorum. Kusura bakmayın, videonun araba kısmına gelemedik ama bu yaşadıklarımıza da duyarsız olamazdım. Polo'ya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Son zamanlarda gelen abone sayısı çok azalmış. Hadi arkadaşlar, dostlar bir butona basın, abone olun da artık 10.000 barajını geçelim. Elleriniz dert görmesin. Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Volkswagen Polo konforu ve rahatlığıyla sınıfının en iyi otomobilleri arasında yer alıyor. Sade ve zarif tasarımıyla öne çıkan Volkswagen Polo uzun yıllar boyunca segmentinin standartlarını belirleyen araba oldu. B segmentinin ilerisinde rahatlığa sahip olan Polo, yenilenen tasarımıyla çok da sportif ve keyifli bir otomobil haline geldi. Volkswagen Polo ailesi özellikle 2010 yılından sonraki modellerinde şaşırtıcı derecede iyi bir performans sunuyor. Özellikle yeni nesil TSI, benzinli motor ve DSG otomatik şanzıman Volkswagen Polo'nun beklenilenden fazla performans sunmasına neden oldu. Diğer Volkswagen modellerinden daha küçük bir gövdeye sahip olan Polo, hafif olmasının avantajıyla oldukça verimli ve keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. Yeni nesil TSI motorlar oldukça az yakıt tüketerek verimliliği ve gücü bir arada sunuyor. Aktif silindir kapama teknolojisine sahip olan yeni Polo, sadece gerekli durumlarda tüm silindirleri aktif ederek diğer zamanlarda yakıt tasarrufu sağlıyor. Kompakt boyutlarıyla oldukça yüksek manevra kabiliyetine sahip olan Polo, trafiğin yoğun bölgelerde ve dar park alanlarında kolayca hareket edebilmenizi sağlıyor. Bir de bu döviz kuru düşseydi de fiyatı alınabilecek seviyede olsaydı ne olurdu yani? Şimdi teknik detaylar ve fiyatlarına bir bakalım. Polo 1.0 litrelik 3 silindirli TSI motor, 80 beygir güç, 93 Nm tork değerlerine sahip. Benzinli olan Polo 5 ileri manuel şanzımanı ile fabrika verilerine göre şehir içindeki yakıt tüketimi 5.6 litre iken şehir dışında ise 3.8 litre yakıt tüketim verileri sunuyor. 1132 kilogram ağırlığa sahip olan Polo sıfırdan 100 km saat hıza 15.5 saniyede ulaşabiliyor. Bagaj boyutuna baktığımızda 351 litrelik hacmi ile gayet iyi bir bagaj alanı sunuyor. 1.0 litrelik 80 beygir güç sunan ve 5 ileri manuel şanzımanlı Polo giriş donanımı olan Impression donanımın güncel satış fiyatı 360.000 TL. 20 Aralık'ta bir gecede ani bir şekilde çakılan döviz kuru çakılmadan önceki fiyatı 387.000 TL idi. Yani döviz kuru düşünce 27.000 TL'lik bir fiyat iyileştirilmesi yapıldı. Biliyorsunuz makyajlı Polo ülkemizde Eylül ayında satılmaya başlandı. Eylül ayındaki fiyat listesine baktığımızda 218.000 TL idi. 3 ayda 142.000 TL artmış oldu. Makyajdan önceki kasası Ocak ayında 188.000 TL'den satılıyordu. Hey gidi hey.
Sarı sayfadaki ilanlara baktığımızda yeni kasanın bu versiyonu 565 ilan arasında 10 tane yer alıyor. Bu 10 ilan 331.000 TL'den başlıyor, 361.000 TL'ye kadar da gidiyor. Şimdi diğer versiyon Polo'ya baktığımızda orta paket olan Life donanıma baktığımızda 1.0 litrelik 3 silindirli içten yanmalı TSI motor, 95 beygir güç, 175 Nm tork değerleri sunmakta. Benzinli ve 5 ileri manuel şanzımanlı olan Polo'nun fabrika verilerine göre şehir içindeki yakıt tüketimi 5.5 litre iken şehir dışındaki yakıt tüketimi 3.9 litre. 1172 kilogram ağırlığıyla sıfırdan 100 km saat hıza 10.8 saniyede ulaşabiliyor. Oh be, hele şükür normal bir 0-100 değeri. Neydi o giriş versiyonun tın tın 15 saniyede anca ulaşabiliyor. 1.0 95 beygirlik manuel şanzımanlı Polo'nun orta paket olan Life donanımlı versiyonunun güncel fiyat listesi 375.000 TL. 20 Aralık'tan önce 403.000 TL idi. Yaklaşık 28.000 TL'lik bir indirim gelmiş oldu. İlk satışa çıktığı ay olan Eylül ayında 229.000 TL'den satılıyordu. 3 ayda 146.000 TL'lik bir değer artışı oldu. Yeni kasa Polo'nun sarı sayfadaki ilanlarına baktığımızda Life donanım manuel şanzımanlı bu versiyonu 565 ilan arasında 7 tane yer alıyor. Bu 7 ilan 340.000 TL'den başlıyor, 410.000 TL'ye kadar da gidiyor. İnsanların alırken en çok tercih ettiği modele geçiyoruz. Orta paket olan Life donanımın otomatik şanzımanına baktığımızda 1.0 litrelik 3 silindirli içten yanmalı TSI motor, 95 beygir güç, 175 Nm tork değerleri sunmakta. Benzinli ve 7 ileri otomatik şanzımanlı olan Polo'nun fabrika verilerine göre şehir içindeki yakıt tüketimi 5.8 litre iken şehir dışındaki yakıt tüketimi ise 4.8 litre. 1204 kilogram ağırlığıyla sıfırdan 100 km saat hıza 10.8 saniyede ulaşabiliyor. 1.0 litre 95 beygirlik otomatik şanzımanlı Polo'nun orta paket olan Life donanımlı versiyonunun güncel fiyat listesi 409.000 TL. 20 Aralık'tan önce 440.000 TL idi. Yaklaşık 31.000 TL'lik indirim gelmiş oldu. İlk satışa çıktığı ay olan Eylül ayında 251.000 TL'den satılmaktaydı. 3 ayda 158.000 TL'lik bir değer artışı oldu. Yeni kasa Polo'nun sarı sayfadaki ilanlarına baktığımızda ise Life donanım otomatik şanzımanlı bu versiyonu 565 ilan arasında 532 tane yer alıyor. 532 ilan. Eylül ayında satışa çıkan bir araç 532 tanesi sarı sayfada satılıyor şu anda. Hani bayilerde hiç araç yoktu, sıfırdı, ne zaman geleceğini de bilmiyoruz diyordunuz. Yalancısınız, hainsiniz. Madem yoktu Eylül, Ekim, Kasım aylarında 40 bin, 50 bin, 60 bin araç nasıl satıldı? Madem yoktu bu sarı sitedeki 532 ilan sahipleri gidip araçları yurt dışından mı alıp getirdiler?
Bu 532 ilan 372.000 TL'den başlıyor. Yazabilecekleri kadar yüksek rakama kadar yazmışlar. 565.000 TL'den satmaya çalışıyorlar. Evet, geldik en dolu paket olan stil donanıma. Life donanım otomatik şanzımanda anlattığım tüm teknik veriler stil donanım için de geçerli. 7 ileri otomatik şanzımanlı Polo'nun güncel fiyat listesi 476.000 TL. 20 Aralık'tan önce 512.000 TL'ydi. Yaklaşık 36.000 TL'lik bir indirim gelmiş oldu. İlk satışa çıktığı ay olan Eylül ayında 345.000 TL'ye satılıyordu. 3 ayda 167.000 TL'lik bir değer artışı oldu. Yeni kasa Polo'nun sarı sayfadaki ilanlarına baktığımızda stil donanım otomatik şanzımanlı bu versiyonu 565 ilan arasında 11 tane yer alıyor. Fiyatı da 465.000 TL'den başlayıp 620.000 TL'ye kadar gidiyor. Müthiş bir fark. Ülkemiz için, bizim için hayırlısı olsun diyelim biz. Polo için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.